Seher vakti yerler ile gel dosta gidelim dosta. Seher vakti yerler ile gel dosta gidelim dosta. Gonca gonca güller ile gel dosta gidelim dosta. Gonca gonca güller ile gel dosta gidelim dosta. Faruki'dir dostun adı, Allah'tır onun muradı. Faruki'dir dostun adı, Allah'tır onun muradı. Alaaddin'in armağanı, gel dosta gidelim dosta. Alaaddin armağanı, gel dosta gidelim dosta. Şah-ı Samettin piridir, Veysilerin mürşididir. Şah-ı Samettin piridir, Veysilerin mürşididir. Dervişlerin ümididir, gel dosta gidelim dosta. Dervişlerin ümididir, gel dosta gidelim dosta. Biz bu yolda kalmayalım, hasret ile yanmayalım. Biz bu yolda kalmayalım, hasret ile yanmayalım. Ölüm yoktur sanmayalım, gel dosta gidelim dosta. Ölüm yoktur sanmayalım, gel dosta gidelim dosta. Biz bu yolda çalışalım, Muhammed'e ulaşalım. Biz bu yolda çalışalım, Muhammed'e ulaşalım. Rabbimize kavuşalım, gel dosta gidelim dosta. Rabbimize ulaşalım, gel dosta gidelim dosta.
Gavs-ı Azam der ki bu yol bir tanedir bu Veysi kol. Gavs-ı Azam der ki bu yol bir tanedir bu Veysi kol. Muhammed'in nuru bu yol, gel dosta gidelim dosta. Muhammed'in nuru bu yol, gel dosta gidelim dosta.